Bir dakika abi. Tamam abi.
Ya ölmek üzere bu ya.
Malum korona illeti çıktı. Bu bizim sektörü de çok olumsuz yönde etkiledi. 250 bin kapasite olan çiftliğimiz şu an 80 bin üretime düştü maalesef. Bu da bizim için çok büyük bir üzücü durum yani. Korona bizi şu an biliyorsunuz yumurta ihracatının %70'i Irak tarafına gidiyordu. Irak kapıları kapatması dolayısıyla bu yumurta Türkiye'nin iç piyasasına dağıldı. Ve ister istemez bu da fiyatları çok olumsuz bir şekilde etkiledi.
Şu an yumurtanın koli fiyatı ne kadar sizden?
Şu an yumurtanın koli fiyatı 20 kuruş civarında adeti, yumurta adeti. Koli olarak da bu 6-6,5 civarına denk geliyor. Şu an yumurtanın maliyeti 12 TL'ye, 12 lira TL'ye dayanmakta. Çünkü ham madde fiyatları şu an ithal geldiği için dolar bazında çok aradaki uçurum bayağı büyüdü yani. Ama şu anda ne yapacağımızı inan bilemiyoruz. Çiftliğimiz kapanma aşamasına geldi. Şu an hayvanlarımıza 3 gündür yem veremiyoruz. Mermer tozu veriyoruz. Bugün yarın yem alamazsak hepsi telef olmak üzere yani.
Şu an telef olmaya başladılar mı peki?
Başladılar. Hepsi de şu an çok zor durumda. Ölüler çıkmaya başladı.
Bir şey mi abi?
Evet, çok ilgini çekti de görüyor musun? Çok geniş.